Dolu bu tür tesadüfler dolu hayatımda zaten. Hayata çok teşekkür ediyorum. Çünkü benim karşıma çok tatlı, çok hoş insanlar çıkarttılar. Çevremdeki insanlar hep bana bir şeyler verdiler. Sevgi ve bilgi üzerine. Ailem bana çok destek oldu. Hem sevgi açısından hem yaptığım işler üzerine.
Aslında babanız önce pek istememiş yönetmen olmanızı.
Yok, evet. Yani sinema üzerine sinemayı hep bana öyle bir his geliyordu üzerime. Beni gördüğü zaman, bana baktığı zaman, benden konuştuğu zaman sanki bir şaklabanla konuşuyormuş havası vardı. Yani ne olacak bu çocuğun dedikleri, bu çocuğun yaptıkları, o şekildeydi tavrı ilk başta. Sonradan çok hoşuna gidiyor. Şimdi çok hoşuna gidiyor.
Bir de Türkiye'den ayrılıp Amerika'ya gitmek istemişsiniz.
Evet.
Ama sonra nasıl olduysa İtalya'da kaldınız.
Onu hala düşünüyorum. Kendi kendime soruyorum neden İtalya diye. Yani İtalyan sinemasından çok az film görmüştüm. Hoşuma gidiyordu. Amerika'ya gidip Amerika'da sinema okuyup döneyim diye düşünüyordum Türkiye'ye. İtalya'ya gittim. İtalya'ya gittiğimde de diyordum ki işte yani 4 yıl kalıp dönerim. Zaten New York Times'ta bir yazı çıkmıştı. Yarım sayfa, pazar günü hele. Çok hoş bir şey Amerika'da. Şey diyordu başlık olarak, İtalya'ya gelip harika bir tuzağa düşen yönetmen diye anlatıyor başında. Ben çünkü dedim ki İtalya harika bir tuzak. Çünkü gelip de işte 4 yıl kalmaya geldiğim ülkede 26 yıl oldu.
Evet.